Bugünkü etkinliğimizin amacı Bediüzzaman Said Nursi'nin vefatının 56. seneye devriyesinde insanlar üzerinde ciddi tesir uyandıran bir fikir adamının hangi açılardan insanları etkilediğini anlamak, günümüz İslam dünyasının karşılaştığı problemlere Kur'an ve sünnet ışığında ortaya koyduğu tahlillerin anlaşılmasına vesile olmaktır. Şimdi kıymetli katılımcılarımızı radikal dini akımlar ve Bediüzzaman'ın çözüm önerileri konulu panel için sahneye davet ediyorum. Sayın Metin Karabaşoğlu, Sayın Sait Kılıç, Sayın Niyazi Beki, Sayın Yusuf Kaplan Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli fırıncı abimiz, değerli abilerimiz, kıymetli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, saygılarımızla, sevgilerimizle sizleri selamlıyorum. Hoş geldiniz. Böyle önemli bir konuda uzman hocalarımızla beraber inşallah bu konuyu konuşacağız. Hepimizin yakından tanıdığı Yusuf hocamız, Yusuf Kaplan Beyefendi bizlerle, Metin Karabaşoğlu hocamız ve Niyazi Beki hocamız, işinin ehli, işinin uzmanı hocalarımız inşallah. Ben moderatörlük yapmaya çalışacağım. Fakat vakit sıkıntımız var. Yani 15 artı 5, 20 dakikalık bir süre tanındı bizlere. Dolayısıyla bu süreye riayet etmemiz gerekiyor. Öncelikle ben gireyim konuya. Şimdi radikal hareketler denince aklımıza hemen birkaç tane isim geliyor.
İslam'ı temsil ettiğini iddia edenler fakat gerçekte İslam'la alakası olmayan silahlı hareketler var, silahsız hareketler var. Çok detaya girmemiz, akademik bir konuşma yapmamız zaten mümkün değil. Ama genel olarak yani kendilerini Selefi olarak da adlandırıyorlar. Fakat Selefi Salihinin o yüce insanlarıyla bir alakası yok, o büyük alimlerle bir ilgisi yok. Geleneksel İslami içtihatları, yorumları kabul etmiyorlar. Yani İslam'ın kaynakları, anasırı erba dediğimiz kitap, sünnet, icma, kıyasta icma ve kıyası kabul etmiyorlar. Birçok şeyi şirk olarak, Allah'a ortak koşma olarak ve bidat olarak değerlendirip tekfirci, yani Müslümanları kafirlikle suçlayan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Dolayısıyla silahlı harekete de kayıyor. Demek ki temelinde baktığımız zaman yani geleneksel İslami içtihadı, icmayı kabul etmeyen, kıyası kabul etmeyen, sünnetten de hadisten de birçok şeyi reddeden gruplar var. Böyle olunca da Kur'an'ın zahiri manasına bakıyorlar. Görünüşteki zahiri manasına bakıyorlar. Harici zihniyetin, haricilerin Hazreti Ali Efendimiz gibi peygamberimizin damadı olan o yüce insanı mürtet olarak ilan edip, dinden çıkmış olarak ilan edip katleden harici zihniyetin bir yansıması görebiliyoruz. Şimdi tabii önemli olan bizim açımızdan önemli olan Bediüzzaman Hazretleri'nin görüşü. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu asra en büyük katkısı, en büyük buluşu müsbet harekettir. Fırıncı abimiz de belirttiği üzere müsbet hareket bir buluştur. Zamanında nispeten Gandhi de yapmıştı bunu ve İngiliz zulmünden Hindistan halkını kurtarmıştı müsbet hareketle. Bediüzzaman Hazretleri'nin buluşu olan bu müsbet hareket, bununla ilgili hemen kendisinin ifadelerinden okuyayım da o güzel edebi ifadelerini duymuş olalım. Daha sonra cihat mefhumuna girmek istiyorum. İki noktaya değineceğim. Bir, müsbet hareket, olumlu pozitif hareket. İki, cihat mefhumu, manevi cihat. Bununla ilgili son bir dersi var tüm talebelerine. Aziz kardeşlerim, bizim vazifemiz müsbet hareket etmektir. Menfi hareket değildir. Rıza-i ilahiye göre sırf hizmet-i imaniyeyi yapmaktır. Vazife-i ilahiyeye karışmamaktır. Aynı bahis ihlasta da vardır. İhlasın üç tane koşulu vardır. Bunlardan bir tanesi yapılan işin Allah rızası için yapılması, neticesinde rıza ilahinin gözetilmesi, üçüncüsü vazife-i ilahiyeye karışılmaması. Demek ki ihlasın tanımına da uygun. Bizler asayişi muhafazayı netice veren müsbet iman hizmeti içinde her bir sıkıntıya karşı sabırla, şükürle mükellefiz. Her şeyi kabul etmek zorunda değiliz. Eleştiri hakkımızı kullanırız, itiraz ederiz, bilimsel olarak gerekli cevapları veririz ama bir kalkışma, bir isyan çıkarma, Asayişi, düzeni bozma, devlete baş kaldırma böyle bir şey söz konusu değildir. Peki bunu derken Bediüzzaman Hazretleri acaba korkuyor muydu? Asla korkusu yoktu. Mesela kendimi misal alarak derim, ben eskiden beri tahakküme, baskıya ve terzile, aşağılanmaya karşı boyun eğmemişim. Hayatımda tahakkümü kaldırmadığım birçok hadiselerle sabit olmuş. Mesela Rusya'da kumandana ayağa kalkmamak, yani Çar'ın dayısı olan Nikola Nikolaviç'e ayağa kalkmıyor, korkusu yok. Divan-ı Harbi Örfi'de 31 Mart vakasından sonra kurulan Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde idam tehdidine karşı mahkemedeki paşaların suallerine 5 para ehemmiyet vermediğim gibi 4 kumandanlara karşı bu tavrım tahakkümlere boyun eğmediğimi gösteriyor. Demek ki korkusundan dolayı değil, müsbet hareketi tercih etmesi Kur'an'ın bir emri oluyor. Fakat bu 30 senedir müsbet hareket etmek, menfi hareket etmemek ve vazife-i ilahiye karışmamak hakikati için bana karşı yapılan muamelelere sabırla, rıza ile mukabele ettim. Devam ediyor. Şurayı da okumak istiyorum. Cihat diğer noktada, demek ki birinci tespit müsbet hareket etmemiz. Müsbet hareket dediğimiz gibi Hindistan'ı İngiliz zulmünden kurtardığı gibi şu asırda da Kur'an'ın bize bir dersidir. Diğer noktada manevi cihattır ve cihad-ı maneviyenin en büyük şartı da vazife-i ilahiyeye karışmamaktır ki bizim vazifemiz hizmettir. Netice Cenab-ı Hakk'a aittir. Biz vazifemizi yapmakla mecbur ve mükellefiz. Maddi cihat yok mu? Var. Onu yapacaklar başkalarıdır. Fakat bize düşen nedir bu asırda? Manevi cihattır. Çünkü şu anda psikolojik bir savaş var. Soğuk savaş var. Bilgiler savaşıyor, fikirler savaşıyor, düşünceler savaşıyor. Medeni bir dünyada yaşadığımız için insanları ikna etmek zorundayız. Davasını güzel anlatan, ispat eden, kanıtlayan hedefine varabilir. Yoksa isyan çıkartarak, tehditle, şiddetle, silah kullanarak bir yere varılmaz. Bir de bu radikal hareketlere baktığımız zaman gene Bediüzzaman Hazretleri'nin bir çözümü var. Okullarda fen ilimleriyle din ilimlerinin beraber okutulması gerekiyor. Eğer fen ilimleri okutulmazsa, sırf din ilimleri okutulursa taassup çıkıyor, yobazlık çıkıyor. Şu anda da bunu görebiliyoruz Orta Doğu coğrafyasında. Diğer yandan da fen ilimlerinin okutulması gerekiyor. Fen ilimleri okutulursa sadece o zaman da ne oluyor? Hile, şüphe ve ateizm gibi, Tanrı tanımazlık gibi Allah'ı bilememe durumu meydana geliyor. Dolayısıyla bunun en güzel yolu nedir? İmam Hatipler örneğinde gördüğümüz gibi fen ilimleriyle din ilimlerinin beraber okutulması. Bu manevi cihatla ilgili de şualarda Bu arada mikrofonun sesi gitti. Arkadaşı da uyarmış olalım. Şualarda La ikraha fid-dini kad tebeyyene rüştü cümlesi makamı cifri ve ebcedi ile, yani dinde zorlama yoktur. Hidayet dalaletten ayrılmıştır. Doğru yanlıştan ayrılmıştır cümlesi bu ayeti celiledir. Bunun ebced hesabına bakıyor. Makamı cifri ve ebcedi ile 1350 tarihine parmak basar ve manayı işaret ile der. Yani 32 yıllara bakıyor. Gerçi o tarihte dini dünyadan tefrik ile dinde ikraha ve icbara ve mücahede-i diniyeye ve din için silahla cihada, din için silahla cihada muarız olan, karşı olan hürriyeti vicdan, hükümetlerde bir kanuni esasi, Arapçada, modern Arapçada esas, düstur anayasa manasına geliyor. Bir de kanuni esasi de anayasa manası olarak kabul edilebiliyor. Anayasa manasına geliyor. Dolayısıyla bir hürriyeti vicdanla ülkemizde de anayasal olarak teminat konmuştu. Yani düşünce serbestisi vardı. Böyle bir düsturdan dolayı bir düstur siyasi oluyor ve hükümet laik cumhuriyete döner. Laik cumhuriyete döner fakat ona mukabil, burası önemli, altını çizerek, vurgulayarak ifade ediyorum. Fakat ona mukabil manevi bir cihadı dini, manevi dini cihat imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Yani la ikraha fiddin ayetinden alınan ebcedi manadaki derse göre şu asırdaki hüküm nedir? Manevi cihat olacak. Bu da imanı tahkiki kılıncıyla olacak. Manevi elmas kılınçla olacak. İnsanlar ikna edilecek. Efendimizin uygulaması da böyle. Yani gazalarına baktığımız zaman, seriyelere baktığımız zaman bir kavme, kafir bir kavme sahabe efendilerimizi gönderdiği zaman öncelikle onlarla ne yapıyordu? Onları İslam'a davet ediyordu. Davete yanaşmazlarsa onlarla bir barış anlaşması imzalamaları için sahabelerimize telkinde bulunmuştu. Yani bir sulh ortamı, barış ortamı Efendimiz istiyordu. Eğer buna da razı olmazlarsa, çünkü sulh ortamı olunca ne olacak? Herkes davasını anlatacak. İslam barış dini olduğu için insanların gönüllerini fethedecekti. Hudeybiye barışında olduğu gibi zahiren birçok maddesi Müslümanların aleyhine olsa da yani kat kat insan o dönemde müşriklerden Müslüman oldular, İslamiyet'e girdiler, Kur'an'ın mesajını aldılar Hudeybiye sulhünde olduğu gibi. Demek ki ikinci noktada sulh, yani Darü Sulh dediğimiz barışın olduğu ve Müslümanların davalarını anlatabildiği bir ortamın olması. Buna da yanaşmazlarsa maddi cihat söz konusu oluyordu. İşte güzel ülkemizde Darül İslam olduğu için veya da Darü Sulh olarak, barış ortamı olarak hürriyeti vicdanın anayasal bir teminat olarak kabul edildiğini düşünürsek bu ortamda da maddi cihatın, silahla mücadelenin, kalkışmanın söz konusu olamayacağını ve bu ayetten aldığımız derse göre de Manevi, evet, imanı tahkiki kılıcıyla manevi bir cihad-ı dini olacaktır. Son bir noktada Emirdağ lahikasından okuyacağım ve diğer panelist hocalarımıza sözü bırakacağım inşallah. Yani biliyorsunuz maddi cihatta da savaş olduğu zaman kafirlerin malları ya da işte çoluk çocukları ganimet olarak elde edilebiliyor. Fakat ülkemizde nasıl olur? Böyle bir soruya da cevap vermiş Bediüzzaman Hazretleri 27. mektupta. Cihad-ı dini de olsa, yani dini bir cihat da olsa, kafirlerin çoluk çocuklarının vaziyetleri aynıdır, ganimet olabilir. Müslümanlar onları kendi mülkiyetine dahil edebilir. Fakat İslam dairesinde, yani Müslüman bir ülkede birisi dinsiz olsa, çoluk çocuğuna hiçbir cihetle temellük edilmez. Köle olarak ele geçirilemez, sahiplenilemez, hukukuna müdahale edilmez. Çünkü o masumlar İslamiyet rabıtasıyla dinsiz pederine değil, belki İslamiyetle ve cemaat-i İslamiye ile bağlıdır. Fakat kafirin çocukları gerçi ehli necattırlar, kurtulacaklardırlar cehennem azabından. Fakat hukukta, hayatta pederlerine tabi ve alakadar olmasından cihat darbesinde o masumlar memluk, köle ve esir olabilirler. Dolayısıyla Bediüzzaman Hazretleri'nin en önemli mesajı bu asırda müsbet hareket etme, menfi hareket etme değil, manevi cihat, kalemle, yazıyla, bilgiyle, düşünceyle, fikirle. Son bir noktada Davut Peygamber Mescid-i Aksa'yı inşa etmek istiyor. Fütuhat-ı Mekkiye'den okudum, Muhittin İbn Arabi'nin kitabında. Mescid-i Aksa'yı inşa etmek istiyor, inşa ediyor, habire yıkılıyor. 1, 2, 3 Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor. Ya Rabbi, senin mescidini inşa etmek istiyorum. Bu mescid hep habire yıkılıyor. Benim bir suçum var. Cenab-ı Hak da lisan-ı hikmetle buyuruyor ki, evet ey Davut, sen benim kullarımı öldürdün, katlettin, kan akıttın. Ya Rabbi, ben cihat yapmıştım. Doğru, sen benim yolumda cihat yaptın fi sebilillah ama onlar da benim kullarım değil miydi? Davut peygamber dua ediyor, oğlu Süleyman peygamber Mescid-i Aksa'yı inşa ediyor. Evet, şimdi sözlerimi burada ben sona erdireceğim. İşinin uzmanı olan Niyazi Beki hocamız, kendisini çok seviyoruz. Birçok dersinden de istifade ettik. Allah razı olsun. Evet Niyazi hocam, sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim.